Evet, ders kitabı ünite değerlendirme soruları. Birinci ünite değerlendirme soruları. İkinci sorunun aşağıdaki ifadelerden kaç tanesi doğrudur ifadesiyle oluyor. Kaç tanesi doğrudur? 3 bölü 4'ün 5. kuvveti 4 bölü 3'ün eksi 5. kuvvetidir. Bu doğru bir ifadedir. Rasyonel bir sayının pay ve paydası yer değiştirdiğinde üssü işaret değiştirir. Herhangi bir sayının birinci kuvveti herhangi bir reel sayının, bakın en reel sayı olmak üzere birinci kuvveti kendisine eşittir. Doğrudur arkadaşlar. Herhangi bir sayının birinci kuvveti kendisine eşittir. Üçüncü ifadede eksi 3 sayısından 1, 2, 3, 4, 5 tane var. Biz bunu eksi 3'ün 5. kuvveti olarak yazarız. Ve negatif bir sayının tek kuvveti olduğu için eksi 3'ün 5. kuvveti olarak ifade edilir. Bu 3'ün 5. kuvveti dediği için bu yanlıştır. Çünkü eksik olması gerekmektedir. Yine dördüncü ifadede paydadaki eksi 3, 7 üzeri eksi 3 paya çıkarsa 7 üzeri artı 3 olur. Doğrudur. Dolayısıyla doğru olanlar 1, 2 ve dördüncüdür. Toplamda 3 tanedir. Cevap C şıkkıdır.